Sizi Ankara'ya getireceğim tekrar. Ankara Kalesi. Ankara'nın en eski yerleşim yeri. Kalenin etrafı oldukça güzeldir. Restorasyon çalışmaları yapılıyor. Çok da böyle güzel bir hale geldi. Daha da gelmeye devam edecek. Oradan bir sergi ekranlarınıza getireceğiz. Bir resim sergisi. İki adet sergi daha doğrusu. Birinci sergi işitme engelli ressam Raif Gökkuş'a ait. Diğeri ise ressam Murat Erkan'ın bir resim sergisi. Leyla Çelik Sanat Danışmanı Kurulu üyesi İbrahim Terzioğlu'yla bir röportaj yaptı. O anlattı sergileri. Hem sergiden görüntü hem de detayları şimdi ekranlarınıza gelecek. Hasan Gümüş görüntüledi o anları da. İzleyelim. Bu röportajın ardındansa enflasyon rakamları açıklanacak. Onları ekranlarınıza getireceğiz ve Halit Suiçmez'le konuşacağız.
Efendim ben bu sanat merkezinin danışma kuryesiyim. Sanat danışma kuryesiyim. Oğluma ait bir işletme burası. Bu üç katlı bir yer. Altta antika katımız var. Burası Ankara'nın en büyük özel sanat galerisi. Metrekare olarak. Üst katta da yine kütüphaneli Ankara manzaralı restoran kafemiz var. Üç işletme bir arada hizmet veriyoruz. Efendim işitme engelli sanatçımız Raif Gökkuş her yıl Şubat ayında Sevgililer Günü öncesi haftasında başlayarak sergi açar burada. Bu sene de dördüncü sergisini açmış bulunmaktayız. Raif Bey Ankara'daki İşitme Engelliler Okulu'nun gazetecilik bölümü sanat dalında eğitim almış. Daha sonra kamuda teknik ressam olarak uzun yıllar çalışmış. Aynı zamanda çok iyi bir karikatürist kendisi. Japonya'dan Belçika'ya kadar dünyanın birçok ülkesinde ödüller olan bir sanatçı. Özellikle sulu boyalarıyla çok tanınmış bir sanatçıdır. Realist sulu boya çalışmalarıyla uluslararası engelli, işitme engelli Sanatçılar Federasyonu'nda yönetiminde kendisi, genel sekreteriyasında. Birçok yabancı ülke koleksiyonuna giren bir sanatçıdır. Şu anda görmüş olduğumuz eserleri de yani yoğunluk olarak hatta hepsi yağlı boya ve pentür spatula çalışmalarıyla yaptığı güzel bir çalışmalardır. Bunlar da genelde kendisi gezerek bölgeyi, özellikle Ankara Kalesi civarı, Hamamönü, işte Misak-i Milli Mahallesi yani Yahudi Mahallesi dediğimiz bölgeler.
Buradaki çektiği fotoğrafları ve toplumsal yaşamı resimlerine konu eder ve şu anda gördüğümüz resimlerde daha çok Ankara evleri, mahalle araları, işte zerzevat satıcıları, bohçacı kadınlar, günlük hayattan çok güzel alıntılar var.
Harika bir sergi görüyoruz bizler aslında. Renkleri, dokusu hepsi birbirinden harika. Kendisine ne katıyordur acaba? Sizler az çok biliyorsunuzdur, ressamımızı sizler tanıyorsunuz. Evet, kendisi işitme engelli ama mutlaka sizlere yansıttığı şeyler vardır buralarda.
Şimdi sanatçımız bir kere çok duyarlı bir insan. Kendisini sanata çok iyi vermiş ve sanatın birçok dalında da başarılı olmuş birisi. Şu anda olgunluk döneminde bir sanatçıdır. Öyle olduğu için de toplumsal yaşamı anlatmaya çalışıyor ve bundan zevk alıyor. Çok güzel anılar biriktiriyor tabii bu mahallelerde gezerken. İşitme engelli olmasından dolayı da olumlu olumsuz şeylerle karşılaşıyor. İşte fotoğraf çekerken ya da birinin bir şeyini yaparken. Bunun hatıralarıyla beraber bunları güzel eserlerine yansıtıyor. Raif Bey'in en güzel tarafı da eserlerinin her kesime hitap etmesi. Yani o renk cümbüşüyle beraber, yani yedi rengin tonlarıyla toplumun her kesimine ve her kuşağa hitap eden bir sanatçımız. Biz kendisiyle çalıştığımız için çok mutluyuz. Kendisi de çok mutlu burada, çok heyecanlı geldiği zaman. İşte Ankara'da da kişisel sergisini yılda bir sefer Ankara'da bu merkezde açmakta.
Bu mekanımızda bir de ikinci sergimiz var. O sergimizle ilgili de bilgi almak isteriz. İsterseniz bir de oraya geçelim hep beraber. Lütfen buyurun.
Salonumuz 3 bölümden oluştuğu için 200 sanatçı aynı anda sergi açabiliyor. Bu sergide de biraz önce bahsettiğim gibi Raif Gökkuş'la beraber Murat Erkan sergisi var. Murat Erkan'la Raif Gökkuş'un bir ortak paydası var. İkisi de Sivas asıllı. Yani Türkü şehri, güzel şehrimizden yetişmiş, İstanbul'a, Ankara'ya gelerek tanışmış sanatçılar olmuşlar. Sivas'ta ikisi de. Murat Erkan'ın en büyük özelliği Tarihe Yolculuk adıyla büyük bir seriye başladı. Tarihe Yolculuk dediğimiz dünya müzelerindeki Louvre, Metropolitan, British Museum gibi dev müzelerin de bulunan Ön Asya ve Türk İslam eserlerinin objelerini yorumlamalarıdır. Tabii bu koleksiyon çok büyük bir koleksiyon. Burada en son yaptığı çalışmadan bir tanesi de yine ülkemizde bulunan 12.000 yıllık Göbekli Tepe formları. Biraz sonra orayı da göreceğiz. Murat Erkan hakikaten birçok ülkede, ülkemizin birçok yerinde hem sergiler oldu hem de tanınan bir sanatçı.
Eserlerinde hem kültürümüzü anlatıyor hem de bu objeler dışında el yazması eserler var. Resimli el yazmaları. Bu Leyla ile Mecnun'un aşk hikayesi gibi hikayeler var. Bunun şeyi çok iyi çalışmış. Gülşah'la Varka hikayesini. Gülşah'la Varka hikayesi de şu anda Paris'te Bibliotek'te bulunan bir el yazması, resimli el yazması. Onun yorumlamalarında bu koleksiyonda görecekler gelen sanatseverler. Bunun dışında da işte yine Selçuklu çinileri, Selçuklu halıları, Persepolis'ten kazılardan çıkartılan törsler, birçok obje aynı zamanda mimari formlar içerisinde burada sanatseverlere sunulmakta.
Sanatseverlerimize ve izleyicilerimize biraz da Göbekli Tepe'den bahsedelim. O tarafa doğru geçelim lütfen.
Tabii çok iyi olur. Tabii çok iyi olur.
İleride görüyorum ben orayı.
Evet, sanatçımız biraz önce de bahsettiğimiz gibi Ön Asya ve özellikle Selçuklu dönemindeki eserlerin yorumlarını, dünya üzerinde yorumlarını yaparken zaten teması tarihe yolculuktu. Bu sefer de tarihe yolculuğu 12 bin yıl öncesine götürerek Göbekli Tepe'yi konu ettiler. Göbekli Tepe biliyorsunuz geçen sene Kültür ve Turizm Bakanlığımız Göbekli Tepe yılı ilan etmişti. Bu eserleri, Murat Erkan Bey'in bu eserleri Göbeklitepe yılında da Ankara'daki tanıtım seksiyonunda sunulmuştu kamuoyuna. Burada da yine 3 eseri şu anda sergide bulunmakta. Göbeklitepe biliyorsunuz 12 bin yıllık Urfa şehrimizde çıkartılan, uzun yıllar kazılardan sonra çıkartılan, dünyaca şu anda da kamuoyunda çok konuşulan önemli arkeolojik bir alan. Oradaki o tapınak bölgesindeki rölyefleri ve desenleri kendince yorumlarını burada görüyoruz. Tabii bu ülkemiz biliyorsunuz Anadolu arkeoloji cenneti, insanlık medeniyetinin doğduğu beşik, bütün medeniyetler, Hititler, Frigler, Lidyalılar, Sümerler, Akatlar burada yaşadığı için bu eserler de 12 bin yılı tespitlenerek çok eski tarih alması hem Türkiye'miz için tanıtımı açısından çok önemli hem de Türkiye'de yaşayan insanlarımızın çok büyük bir kültürün ve medeniyetin üzerinde oturduğumuzu bilincinde yaşaması ve kendisini ona göre yenilemesi açısından önemli bir şey. Özellikle bu eserlerin görünmesi ticari gayeyle değil, toplumumuzda kendi kültürümüzü, sanatımızı ve ülkemizdeki değerleri tanıtmayı amaçlamaktayız. Çok da iyi bir ziyareti var. Sanatseverler buraya da geldikleri zaman çok ilgiyle bu sergiyi inceliyorlar.
Benim bir şey dikkatimi çekti İbrahim Bey ama tuval ve şey değil sanırım. Kağıda çalışma değil bunlar.
Evet, burada genelde tuval ve kağıt üzerine ya da kontraplak üzerine çalışılır. Murat Erkan bazı sanatçılar da aynı şeyi yapıyor. Çalışmaların büyük bir kısmını telis dediğimiz bir bez üzerine çalışmalarını yapıyor. Bu da farklı bir renk ve hava katıyor eserlere. Bak, farklı bir doğallık katıyor. Doğal malzeme çünkü kimyasal bir malzeme değil. Ketenden üretildiği için.
Aynı zamanda bu sergiyi de burada duymuş olalım. Mart sonuna kadar burada devam edecek. İnşallah sanatseverler burada sizin aracılığınızla bekliyoruz ama Kanal B'ye ve çalışanlarına, sizlere, herkese çok teşekkür ediyoruz sanata ve kültüre verdiği desteklerden dolayı.